YouTube selam. Bugün çok güzel bir içeriğimiz var arkadaşlar. Geçen bölümlerde bahsetmiştim. Sürü modunda da içerik çekeceğiz diye ve ilk bölümümüz geldi. Şimdi arkadaşlar zorluk seviyesi olarak zorda oynuyoruz. Jinx'le oynuyoruz ama zorun ilk haritasında oynuyoruz. Şimdi benim amacım burada ilk başta biraz daha rehber gibi olsun. Ondan sonra farklı build'ler, farklı şeyler deneriz. Jinx'i aldık o yüzden. Herkese var zaten default olarak. Burada arkadaşlar ilk önceliğimiz Jinx'te 4 yuvanız varken ben gördüğünüz gibi altı hepsini açtım. Tüm pasif yuvalarını. 4 veya 5 yuvası olan arkadaşlar bölümleri nasıl hızlıca geçer onun üzerinden duracağız. Biliyorsunuz zaten Jinx'in direkt kendi gücü miyav miyav, onu geliştiriyoruz. Şansımız yaver gitti ve ilk o geldi. Build'imizin arkadaşlar ana şeyi yetenek hızı, saldırı gücü ve kritik. Bu üçünü kesin almamız gerekiyor damage'i çıkartabilmek için. O yüzden oyun başındaki zaten bu kısım çok böyle angarya geliyor artık bana, bayağı oynadım. Sadece XP alayım da bir an önce level atlayalım. Bakalım bahtımıza hangi şeyler gelecek diye. Şu an şu küçük sinekler diyorum ben bunlara. Öldürüyoruz bakalım. Kritik vuruş ihtimali. Zaten bizim en çok istediklerimiz arasındaydı. O yüzden hemen bunu da kaçırmıyoruz. Skill'lerin şu an çok önemi yok. 3 olduk zaten. E skill'imiz de açıldı. Arada onu da patlatalım. XP daha hızlı alalım. İlk küçük mini boss birazdan gelecek zaten. O en başta skill güzel alamayınca birazcık zorlayıcı olabiliyor. Şunları da alırsam 4 olurum diye düşünüyorum. Olamadık. Okey. Mini boss gelmek üzere. Heh. Şimdi çoğu insanda bu yok edici yoktur arkadaşlar. Tamamını bitirdiyseniz veya görevleri tamamladıysanız geliyor. O yüzden bunu ben de almayacağım. Çünkü bu birazcık şey gibi, hani her şeyi yok ediyor direkt tüm ve bu standart minyonları. Bosslar da bayağı sağlam damage vuruyor. Hasar demiştik. İkinci şeyimiz hasar olacak. Çünkü bizim default olarak almamız gerekenler arasında. Önce pasiflerimizi sağlam alalım ki yani bazen biliyorsunuz başınıza gelmiştir. Diyorsun ki of mükemmel build kuruyorum. Tak gelmiyor abi. 10 level atlıyorsun, istediğin şey yine de gelmiyor. Biz bunun hemen önlemini aldık. Evet, alan boyutu çok önemli değil. Aslanın kederi neyle gelişiyordu? Hemen şuradan tab tuşuna basılı tutuyoruz. Buradan da görüntüleyebiliriz. Aslanın kederi. Yetenek hızıyla. Biz zaten yetenek hızını vereceğiz. O yüzden aslanın kederini şu an almakta hiçbir sakınca görmüyorum. Güzel bir skill. Başlarda biraz güçsüz ama bunu upgrade edince inanılmaz güçlü oluyor. Ve birazcık bize şu an ekstra damage lazım. Çünkü otoataklarımız yeterli değil. Hemen toplayalım XP'leri de. Yumu görevi de oraya doğru gitme hallenelim. Yoldayken de alabildiğimiz kadar XP alalım. E skill'imiz geliyor. Süper. Jinx bence en çok damage çıkartan karakterlerden biri bu arada. Şimdi XP. Ne demiştim arkadaşlar? Zaten yetenek hızı, hasar, kritik bizim 3 tane kesin almamız gereken Jinx'e olan şeyler. XP alıp level'ları daha hızlı atlayabiliriz. Yani opsiyonel 4. ve 5. yuvanızı doldurabileceğiniz şeylerden biri XP. Ben o yüzden level'ları hızlı atlayalım. Yani full 35 level, 30 level olalım diye XP alıyorum şimdilik.
Ve bu Yuumi görevine doğru hallenmemiz lazım. Şu sinekleri de öldürelim. Güzel bir XP'mizi alalım. Süper. Hasar geldi, miyav miyav geldi ve kritikle gelişen savaş tavşan arbaleti. Şimdi bu sağımıza solumuza atıyor konu şeklinde. Bu da random şekilde atıyor konu şeklinde. İki tane random atan şey bizim ihtiyacımız olur mu? Onu düşünelim. Kritik aldık, gelişecek. Hasarımız, bence bunu kaçırmayalım. Zaten şeyini de sağlamışız. Kritik oranını aldığımız için bunu da aldık arkadaşlar. Birazdan çünkü bosslar da gelecek. Ultimizi atalım şuraya, damage yemeyelim boşu boşuna. Şöyle bir E patlatalım. XP'yi toplayalım mis gibi. Hatta şunları da toplayayım ki level atlayalım. Güzel. Mega tavşan patlaması Jinx'e çok önerdiğim bir şey değil arkadaşlar. O da çok random atıyor. Uvu tabancası asıl ben seviyorum. En yakındaki rakibimize kilitleniyor ve vuruyor. Yani sizin bir mesafenizi korumanız lazım. Bir ADC gibi o düşünün Jinx oynarken. Çünkü adamlar dibinize girerse gerçekten tek atıyorlar. Leon oynamaya benzemiyor yani bu. Uvu tabancası da yetenek hızıyla gelişiyor diye hatırlıyorum. Evet, burada. Bunu da alabiliriz. Şimdi damage olarak yeterli skill setimiz oldu. Hemen Yuumi görevine gidiyoruz. Yalnız mini boss niye gelmedi hala? Haritanın farklı yerinde spawn oldu galiba. Bakalım, kolay bir görev olsun. İlk görev çünkü önemli. Lazer kovalamaca. Kolay. Jinx'le her türlü yakalarız. Bunu bazen yakalama. Güzel yakaladık. Bu birazcık kumar. Medcezir arkadaşlar. Çünkü yani eksi 50 yediğimizde de hatamız gerçekten biter. Yakındaki rakipler bizi çok temas gerek yok. Ulti hızı gayet güzel. Ultimiz çok güçlü. Bakın kaç saniyeye düştü? 13 saniyeye. Yani 13 saniyede bir Jinx'in roketini atacağız. Gerçekten efsane bir şey. Oyunun böyle 13. dakikasına itibaren çok ihtiyacımız oluyor damage'e. Heh, ilk boss gelmiş. Hemen şunları indirelim. Benim ama yetenek hızı pasifini gerçekten bulmam lazım. Onu da garantiye alalım ve küçük bir şey geldi. Buff geldi. Hemen o araziye gidiyoruz. Oradan araba çıkarsa mesela efsane. Şu an damage konusunda bir sıkıntımız yok ama niye daha hızlı olmasın? Koşu hızı geldi. O da okey. Mesafemizi koruruz. Ultiyi çakalım. Süper. Aslanın kederi gelişti. Tamam. Şu an bayağı bir hızlandık ya. Tavşan göz. Aslında mesafemizi biz korumamıza sebep olabilir. Ama ben şunu yapacağım. Yani zorluk seviyesini yeni açmış olan kişiler için bir tane hayatta kalma skill çok önemli arkadaşlar. Tibbers olabilir, zırh olabilir. Bu donmuş zırh damage yediğinizde ilk damage'i direkt iptal ediyor ve etrafındaki herkese damage vurup onları donduruyor. Yani bu zorluk seviyesine geçmiş insanlar için ilk başta bir tane hayatta kalma şeyi çok önemli. O yüzden o şekilde oynayacağız. Tibbers gelirse Tibbers alırız. Tibbers da çok güçlü. XP alan boyutu, XP alalım, daha hızlı level atlayalım.
Hemen hızlıca ne var ne yok topluyoruz. Jinx'in hazır kendi pasifi var zaten. Minyon kestikçe belli bir süre sonra hızlanıyor ve şu an aldığımız buff sayesinde her tarafa yetişiriz. Birazdan büyük ihtimal neydi? Bel'Veth'in görevi miydi ismi? O da açılacak. Damage konusunda hiçbir sıkıntımız yok. Kritik oranımız ve şey sağ olsun. Atış miktarı da aslında bunu hani üstüne geldiğinizde gösteriyor damage'i nereye arttırabilir diye. Bu da güzel geliştirebilecek bir şeyler ama son sırada yani ben bunu şey olarak düşünüyorum. Önceliklendirme sırası. Kritik vuruş ihtimalim %16 olsun. Skill'lerimiz daha çok crit vursun. Daha değerli benim için. Ama benim şimdi gelmezse bu şeyi kullanacağım arkadaşlar. Yetenek hızının artık gelmesi lazım. Reroll yapma özelliğini kullanacağım. Aramdan da bilirsiniz hani farklı bir karakter vermesi için tekrardan şeyi çevirme, çarkı çevirme. Bazen RNG hiç sizin tarafınızda olmuyor. O yüzden gerçekten istediğiniz build'i yapamıyorsunuz ve oyunu kazanabilecekken kazanamayacak konuma geliyorsunuz. O nedenle şu an elimizde 4 tane reroll şansı varken bunu kullanmamak ayıp. Heh. Burada abi direkt bir tanesine odaklanın. Hemen onu kırın ve çıkın. Çünkü boss direkt oraya kilitleniyor ve geliyor. Mesela geldi mini boss. Hemen onu da öldürelim. Sonra Bel'Veth görevi çıktı, ona gideceğiz. Alan boyutu, kritik vuruş. Tamam, geçelim. Yetenek hızı var mı? Yok. Hepsini harcamayacağım. Her level'da bir tane deneyeceğim. Ki çünkü bazen böyle basıyorsun basıyorsun ve çıkmıyor. O yetenek hızının çıkması lazım ama bize gerçekten ihtiyacımız var. Hemen ultiyi çakalım. Çok süper. Hadi yetenek hızı. Gelmedi. Okey. Şu Bel'Veth'in görevine gideceğiz de çok kötü yerde çıktı. Çok dar bir alanda çıktı. Biraz risk alacağız burada. Şu büyük abiler için damage'imiz tek seferde yetmiyor. Çok hoş değil. Oy, bu da kilitlenip koşan bir boss. Mesafeyi açmamız lazım. Bir E, Q, E, W, E ve şeyi öldürürüm. Ultiyi öldürürüm bence. Öl bakayım. Süper. Kritik vuruş. Buradan bayağı bir XP alacağız. XP daha da bonus gelsin XP. Tibbers'la oynayalım arkadaşlar. Tibbers'ın gücünü göstermek açısından bir tane hani hayatta kalma ve yardımcı eleman olaraktan. Savaş tavşanı arbaleti. Evet, yetenek hızı. Bakar mısınız? Bu build'i ona göre bir kurduk ki 3 tane skill'de geliştirmenin yani anahtar şeyi yetenek hızı. Şu an ana şeyi tamamladık arkadaşlar. Hasara verelim. Bizim kendi özgün skillimizi geliştirdiğimiz zaman zaten inanılmaz güçlü oluyor. Şeyi tanımıyor mesela şu an kurşunlarımız ilk vurduğu adamı öldüremezse orada asılı kalıyor ama Jinx'in şeyini geliştirdiğinizde, Miyav Miyav skillini geliştirdiğinizde kurşunlar delip geçiyor. Ha, damage'i biraz azalıyor diye biliyorum ama yine delip geçiyor. Arkadakileri de işliyor. Tibbers da gelişsin diye arkadaşlar süreye versek mi vermesek mi ama Tibbers'ın gerçek gücünü göstermek için ben vereceğim.
Siz vermeseniz de Tibbers'ın sadece 5 level hali bile size yeterli zamanı sağlıyor yani. 10 dakika 13 ve dakika 14'te. Çünkü çok orada güçlü yaratıklar geliyor ve çok yani inanılmaz tüm harita yaratık kaplanıyor. Skill'i geliştirelim. Bir tane skill'imizi ufaktan artık şey yapmamız lazım. Full upgrade yapmamız lazım. Çünkü gelecek olan bosslar ve bonuslar bizi şey yapar. Zor duruma sokar. XP'yi vermenin büyük avantajı da şu. Bakın dakika 5 20 levels. Oyun başı geliyorsa direkt kaçırmayın, alın yani. Ama oyun başı. Çünkü ondan sonra damage artık eksiye düşmeye başlarsanız gerçekten başınız belaya giriyor. Yaratıkları öldüremiyorsunuz. Ne geldi? Dondurma geldi. Harika. Yani bir ADC'nin bir kırılgan karakterin için mükemmel bir şey. İki boss aynı anda şey oldu. Bundan sonra bir daha bu geliştiğinde şey olacak. Full upgrade olacak, süper. Hemen şunu indirelim. Temas etmesinler bize. Bunlar çünkü bayağı vuruyorlar. Yani yarı can bayağı tek atabilir yani şu an bize. Şunu da indirelim. Hiç uğraşmayalım. Bazen dalıp gidiyor insan, bu üstünden geçiyor. Direkt nanay. Evet, XP de çok güzel gelişti. Arkadaşlar şu an inanılmaz bir şekilde mesafemizi koruyabilecek ilk skillimizi açtık. Her yönden bir de yani. Sadece nişan aldığımız yönün dışındaki her yöne şey çıkıyor. Bakayım. Tam olarak öyle değil aslında. Random atıyor. Oo, en sevdiğim şey. Vakum. Süper. XP'ler gelsin. Evet, Miyav Miyav'ı geliştirmeye devam ediyoruz. İlk önceliğim her zaman Miyav Miyav olur. Ama oyun başındaki ilk boss gelmedi. O bir yere takıldı mı ya? Ha şu, bu oyun başı gelmiş olması gerekiyordu. Bir yere takıldı kesin ya. Ama şimdi tüm haritaya gezeceğim bulunmak için. Süper. Devam ediyoruz arkadaşlar. Her tarafta direkt biz üstlerine koşalım. Çünkü damage olarak şu an inanılmaz zaten sağlam durumdayız. Sadece koşup XP topluyoruz. Tibbers zaten bir bölgeyi hallediyor. Biz diğer bölgelere odaklanıyoruz. Evet, hemen o görev alanında şimdiden gidelim. Oradaki güvenliği sağlayalım. Yaratık sayısını düşürelim ki görev çıktığında. Çünkü bazen flash topu sektir görevi mesela oyun başı geldiğinde damage'iniz tam olarak yetmiyor. Ha, çok zor durumda kalıyorsunuz. 5 kere o topu sektirmek yani çok kolaymış gibi gözüküyor ama gerçekten zor bir durum alıyor. Ha, damage'iniz yetiyorsa eyvallah, çok rahat sektiriyorsunuz. Hemen buradaki XP toplayalım. Yaratıklar hep böyle bina sınırlarında veya bir şeylerin çizgilerine çıktığı için şu mayınlar en tehlikeli şeylerden biri bu arada. Damage yetmeyince gerçekten bizi sıkıntıya sokuyor. Onları da uzaktayken patlatalım. Veya Leona oynarken, Illaoi oynarken, Briar oynarken birazcık işkence çektiğimiz şeylerden biri, yaratıklardan biri. Kritik vuruşu daha da arttıralım. 6. pasife şu an ne vereceğime karar vermedim. Çünkü aslında tüm skill'lerimi geliştirebilecek olan her şeyi aldım ben. O tamamen fantezi olacak. Maraton. Güzel. Koşarız. Hiç dert değil. Büyük ihtimalle koşu hızına falan veririm arkadaşlar 6. Yani o da fantezi olsun diye. Çünkü tüm slotları açtığınızda gerçekten yani 5. ve 6. slot birazcık böyle opsiyonel kalıyor. 4 slot gayet yeterli.
Hemen maratonu bitirelim. Yine kilitlediler bizi ama damage'imiz yeterli olduğu için hemen çıkıyoruz içinden. Evet. Şimdi ben şu combo yapmayı çok seviyorum arkadaşlar. Yok mu bir yardım eli çok riskli bir şey. Level almanızı dakikada bire düşürüyorsunuz. Çünkü hiçbir şekilde toplayamıyorsunuz XP'yi. Her altın kazandığında can da kazanırsın. Mesela istifçi. Bir de bunun üstüne şey kartı çıkarsa adamlar işte öldürdüğünüzde ekstra altın kazanma şansınız var da çıkarsa minyonlar ölünce çok güzel bir combo yaratıyorsunuz. Boss savaşında falan sürekli canınızı fullleyebiliyorsunuz bu sayede. Çünkü o zaman can şeyi çok düşmüyor. Can bubble'ı diyeyim, hani o baloncu çok düşmüyor boss fight'ında. Vakum geldi, harika. Aslında her şeyi topladık ama toplayalım yine de. Bazen tüm harita vakum arıyorum ve asla bulamıyorum. O nedenle böyle çıkınca aşırı seviniyorum ya. Yani şu an çıkan yaratıkların çok önünde bir damage'imiz var. Zaten hani siz de anlıyorsunuz, direkt yok oluyorlar. Siz bu zorluk seviyesine yeni çıktıysanız şey yapmanız biraz zor. Bu kadar hızlı kesemeyebilirsiniz ama bu build'de gerçekten çok rahat bir şekilde direkt bölümleri geçeceksiniz, görevleri yapacaksınız. İki boss geldi. Kog'Maw'lar. Neredesin Kog'Maw'cığım? Yani tek E ile adamı direkt yarı cana düşürdük. Hemen kartını alalım. Kritik vuruşta fulllemiş olduk. Süper. Diğer Kog'Maw'a gidelim. Hiç bizi uğraştırmasın. Yol üstünde de giderken böyle hiç XP almak için çok kasmayın arkadaşlar. Zaten vakum veya şey çıkınca mavi XP balonları belli bir şeyden sonra çok değmiyor. Yani çok tabii birikintisi varsa bir yerde tabii ki de gidin alın. Tibbers seviye 2. Ama böyle tek tek toplamak için kasmayın. Çünkü morlar çıkmaya başlayacak dakika ondan sonra bazı yaratıklardan. Onlar yani 2-3 katı XP veriyor. Zaten arada böyle geziyorsanız oyunda vakum bulduğunuzda tüm haritadaki sizin hani farkında olmadan kestiğiniz yaratıklardan düşen XP'yi toplamış oluyorsunuz. Bakalım bu sefer görevimiz ne olacak? Tamam, dairenin içinde hayatta kal. Meteor yağmuru. Bakın burada vakumumuz hazır. Direkt onu alacağız. Bu da kolay bir görev oldu. Çünkü zamanlamayı güzel tutturduk. Haritadaki minyon sayısı çok artmadan gayet güzel temizlik yapıyoruz. Çok rahat bir şekilde alandan kaçıyoruz. Şimdi burası XP manyağı olacağız burada. Evet. 3 level falan atlarız herhalde. Çünkü XP'de fulllediğimiz için bayağı bir şey olacak. Hatta Miyav'ı geliştiririz bence. Hadi oğlum. Tamam, gelmedi. Hareket hızı dedik. Hareket hızını verelim. 3 level olduk mu? Olduk. Miyav gelişmedi. Tibbers'ı geliştirelim. Bakın bunlar artık zorlanmaya başladık. Yani damage olarak yeterli gelmiyor. Tek kurşun hamlemiz öldürmüyor yani. Yani biz hareket hızı yerine atış miktarı alsak belki bir tık daha damage'imiz artardı. Ama ben şu an tamamen hani bütün slotları açamamış arkadaşlarımız için, 4-5 slotlu oynayan arkadaşlarımız için yani ne kadar en damage ve hayatta kalabilirliği arttıracak build'i göstermeye çalışıyorum. Yoksa 6 slottan sonra zaten bu harita çok kolay bir harita.
Şey bölümlerinde ilk kez sizle oynayıp çekmeyi düşünüyorum. Hani ölümlerimizi de görelim, hatalarımızı da birlikte yorumlarız. Neydi onun? Bunun bir üst seviyesi ne zorluk seviyesi oluyordu? Elit mi oluyordu? Orada hiç daha oynamadım. Sadece zorluğu bitirdim ve o kısmı daha hiç başlatmadım. Ondan sonra zaten şey göreceğiz. Hani ne kadar yaratık geliyor, güçleri nasıl falan. Onları hep beraber deneyimliyor oluruz. Bu kuşlar da yani ölmesi çok kolay ama o kadar çok etraftan geliyorlar ki şu şey sayesinde bizim şu an öncü tavşan balistasını geliştirmiş olmamız sayesinde hiçbir şekilde yaklaşamıyorlar. Vakumdan aldık XP'yi. Her taraf XP'de olsun. Yetenek hızı diyelim. Bir an önce şeye geçmek istiyorum. Dakika 13'e dakika 14'e daha çok XP lazım bize çünkü çok geliştirmediğimiz daha silahlarımız var. Yani miyav miyav gelişince gelen sapık bir şey oluyor. Bakar mısınız ya? Sürekli bir ışın tabancasıyla yani yakıyoruz adamları. Ve arkadakileri de aha şey geldi, buff geldi. Hemen bunu da kaçırmayalım. Bunlar çok önemli şeyler arkadaşlar. Bazen ölecekken tüm oyununuzu değiştirebiliyor. Of. Ultimiz kaç saniye? 8 saniye. Hiç kullanmaya ihtiyaç duymuyoruz ama yani zorda kalsak şu an her 8 saniye ulti atarız. E skill'i 1.57. Sanki Ezreal'in Q'su oldu anasını satayım. Evet. Tibbers'ı geliştirelim. Can yoldaşımız. Oy 2 boss süper. Tam istediğim şey. İkisi de öldü. 3 boss hatta. Hareket hızı. Tibbers gelişsin ya. Şu büyük Tibbers'ı göstereyim size. Ya şu an Tibbers'lık çok bir şey yok ama boss fight'ında biz pozisyon almamız gerekirse Tibbers doğduğunda sürekli adama damage atacağı için çok rahat bitiririz. Temizlemeye devam ediyoruz. Hiç bina yakınlarından şu an kaçınmıyorum çünkü zaten hayvan gibi vuruyoruz yani. Bakar mısınız arkadaşlar? Sadece siliyoruz yani adamları. Yumu görevi doğdu haritanın zıt köşesinde. Oraya doğru hallenelim. Güzel para da kastık bu arada 3K. Yapamadığımız geliştirmeleri de yaparız bu sayede. Benim tavsiyem arkadaşlar şeyler açıldığında gold sekmesini açtıysanız ilk gold'u fulllemeye çalışın ki %15 mi %25 mi bonus sağlıyor size belli bir süre sonra. Bu sayede şey yaparsınız. Diğer geliştirmeler için hani oynadıkça kaynak toplamanız daha hızlanır. Buradaki damage yedik, artık dikkat etmemiz lazım biraz. Çünkü çok fazla doğuyorlar. Tamam şöyle gideceğimiz taraflara doğru. O boss gelmiş ama mini boss. Elebaşı deniyordu galiba bunu. Hemen indirelim şunu. O ölmedi bu biraz sağlam. Tamam. Uvu tabancasını da 5. seviye yapalım. Bana şu an bir Bel'Veth şeyi de gelse süper olur. Çünkü Bel'Veth'ten de bir 3 level alsak geliştiremediğimiz şeyleri geliştiririz. Kutu istifleme. Çok güzel görev. Uvu tabancasını da aldık.
Zaten Jinx bu görevi çok kolay yapıyor ya. Yani pasifi sayesinde yaratıkları öldürdükçe. Heh, şimdi evet. İşte bahsettiğim şey arkadaşlar. Katledilen rakiplerin altın kazandırma ihtimali vardır. Bu inanılmaz güzel bir şey zorlandığınız şeylerde, bölümlerde. İstifçiyi aldık. Altın kazandıkça can kazanıyoruz. Bu da her taraftan altın düşme şansını arttırıyor. Süper bir şey. Tabii şey de güzel bu arada. Aldığınız her bir kart şeyine, neydi onun adı? Tam ismini hatırlamıyorum o kartın ama her bir kart aldığımızda bu bosslardan ve elebaşlarından %5 damage'imizi arttırıyor. Onu görürseniz onu da kaçırmayın. Çok güzel bir damage bonusu. Buradaki XP'leri topluyoruz. Dakika 13'e geldik. Birazdan artık babalar gelmeye başlayacak. Aslanın kederini de geliştirmeye oynayalım. U tabancası ve Aslanın kederi ikisi güzel gelişir. Yani siz bu yaratıkları keserken biraz zorlanabilirsiniz ama bizim şu an damage'imiz sapık gibi. Bir de üstümüze buff var. O da ekstradan vuruyor. Kritik vuruş ihtimalimiz efsane. Hemen gidelim Bel'Veth görevine arkadaşlar. Zaman kaybetmeyelim çünkü dakika 13-14'e yaklaştık. Daha da zor herifler gelecek. Bel'Veth'ten de bir boss mos bir şey çıkarsa veya kör ederse bizi biraz başımız derde girebilir. Tamam, en sevdiğim şey. Çok rahat hayatta kalırım ben burada. Ama boss var. Şunu indirmemiz lazım. Biraz büyük boss. Ama öldü bence. Hadi oğlum. Hadi artık öl. Heh, biraz tedirgin oldum burada. Çünkü adam akıllı bir savunmamız yok. Yarıcan falan vururdu bize valla. 13 saniye burada çok rahat hayatta kalırız. 35 level sınırını geçtik. Daha kaç skill point'e ihtiyacımız var? Süreye çok ihtiyacımız yok. Oradaki tek amacım yani şunu almaktaki amacım Tibbers da gelişsin diyeydi. Ben Aslan'ın kederini de fulllemek istiyorum ki onu da görün gücünü yani. Size inanılmaz alan ve zaman kazandırıyor. Artık E-skill'imiz tek atmıyor bunlar. Görev başarılı. Şimdi her şeyi update ederiz. Aslan'ın kederi gelişti. Yetenek hızı. XP'leri topluyoruz. Yetenek hızı, koşu hızı. İşte şu Aslan'ın kederi de gelişince böyle sağa sola arkadaşlar sürekli inanılmaz damage vuran. Bakın 2K'lar falan uçuşuyor. Yani siz ve yukarı ve aşağıyı korursanız yeterli oluyor yani. Çünkü sağ ve solunuz çok büyük güvende. Güvende olmasa da Tibbers orayı kapatıyor. Ve gelişmiş Tibbers'ın gerçekten damage konusunda inanılmaz bir şeyi var. Hele alan boyutu falan da alırsanız Tibbers böyle ekrana sığmayan boss gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Çok tavsiye ediyorum yani. Seraphine falan oynarken de Tibbers almaya çalışıyorum. Veya zaten Tibbers en güzel şeyle oluyor. Illaoi'nin skillini geliştirirken direkt sürü almanız lazım. Tibbers'ın da o gerekliliğini direkt sağlıyorsunuz. Bakın biraz zorlanmaya başladık. Tibbers şu an doğması lazım. Aşağıdayım, çok iyi. Aşağıda tutuyormuş. Süper. Şey kartı da güzel. Koşu hızınızı %10 arttırıyor ve her koşu hızı artışının yarısı damage'iniz olarak artıyor. Bir level daha alsak ihtiyaç var mı? Yok aslında. Diğer önemli olan bütün pasifleri geliştirdik. Şu an hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Tamamen öylesine XP kasıyoruz ve altın kasıyoruz. Süre gelişsin. Tibbers daha uzun süre bizde kalsın. Rek'Sai baba geldi.
Şimdi çok hızlı keseceğiz arkadaşlar bu build sayesinde. Hemen Rek'Sai'ye odaklandık. Tibbers'ı da saldık üstüne. Tibbers saldır oğlum. Yapış ona. Hadi Tibbers'cığım. Şeyin yuvasını bıraktı. Yuvayı yıkın arkadaşlar. Köpek balıklarını salacak yoksa. Güzel. Tibbers buna saldır. Buna buna. Heh, güzel kilitlettirdik. Bakar mısınız nasıl eritiyoruz? Ulti çakalım. Bir E skill'i daha. Tibbers da kilitlendi. Biz de kilitlendik. İnanılmaz eritiyoruz yani şu an. Tekrar ortaya gitti. Yuvayı yıkalım. Yuvayı yıkmadan çünkü köpek balıkları gördüğünüz üzere bak çeyrek can vurdu. Üstüne meteor yağmuru yağıyor. Nerede bu? Ortadan doğmuş olması lazım. Tibbers ve bitti. Gerçekten çok easy oluyor arkadaşlar. Kesin deneyin. Tavsiye ediyorum. İzleyen herkese teşekkürler. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Şans sizinle olsun.